Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi avatarımızdaki şu boynuz gibi bir şey ve şapkayla değişik bir şey nasıl alınır onu bugün sizlere göstereceğim. Belki şunun da konuşmayı unuttum. Bunu nasıl alacağımızı da söylerim isterseniz. Tabii hala duruyor mu o oyun bende bilmiyorum. Şimdi yapmamız gereken tek şey şu. Bakın oyun arama kısmına şunu yazacağız. Arkadaşlar az önce bir yanlışlık oldu, pardon. Bir dakika. Heh, evet. Tam olarak bu oyuna giriyorsunuz. Bakın ben bu oyuna girdiğim için önceden bu benim şeyimde görünüyor. Zaten üstünde yazıyor bakın. Şöyle göstereyim. Burada yazıyor. Roblox Invitation Event Voting Hype mı ne bir şey diyor orada. Benim tam çok İngilizcem olmadığı için okuyamadım. Şimdi bir dakika. Oyuna girdik ve bakın ben şu ikisini aldım. Eğer oyuna girdiğinizde size şu ilk baştaki sarı beyaz ceketi veriyor. Sonra çıkıp tekrardan girdiğinizde şu boynuz gibi bir şey veriyor. Şu şapkayla diğer siyah ceketi de nasıl alacaksınız onu göstereceğim. Şimdi ilk önce buraya geldiniz ya. Buradan hemen bir parkur yapmanız gerekiyor sanırsam. Yani parkur demeyeyim de değişik bir şey yapmanız gerekiyor. Bir eşyayı almak için, şapkayı almak için buradan çıkmak gerekiyor. Tabii ben tam çok pro olmadığım için yapamıyorum. Ya adamlar neden bu kadar zor yapıyor? Daha 3 tanesini çıkamadı. Az önce çıktım, şimdi çıkıyorum. Allah'ım. Bu kardeşimin arkasında bunun Robux yok gibi görünüyor. Dur bakayım. Neymiş? Vanya. Vanya bir dakika. Vanya hemen buluyorum şuradan. Vanya, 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 Vanya. Aha buldum.
Şimdi neden arkadaş isteği attığımı sormayın. Onun eşyası bedava mı diye bakacaktım da o yüzden. Bence şimdilik onu yapmayalım bakın. Galiba ilk önce buraya çıkıyorduk. Burada bir bakın. Ne diyor? Altta bait ever diyor. Yani bir şey aldık ama neyi aldık onu anlamadık. Neyse. Sonra bunun arkasına gidiyorsunuz. Tamam mı? Bir dakika. Şunu kapatayım. Bunun arkasına gittik. Burada böyle bir şey var. Hemen bakayım buradan çıkılabiliyor mu? Yok, buradan çıkılamıyor. Buradan çıkıyorsunuz ve bakın. Gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Böyle bir şey var. Bunu alıyorsunuz. Bakın. Görünmez blok var burada. Şimdi buradan atlıyoruz. Şu anlık işimiz burada bitti. Gördüğünüz gibi kafamızda böyle bir şey var. Buraya çıkmanıza hiç gerek yok ama sanırsam burada bir şey gerekiyor yani. Neyse boş verin siz. Buna da çıkmanıza gerek yok şimdi. Şöyle biraz fazla gideceğiz ama maalesef şapkayı almak istiyorsanız onu yapmamız gerekiyor. Bakın şurada şöyle bir yer var ya bakın. Şöyle bir yer. Şöyle görüyorsanız bir parkur var sanırsam. Neyse. Öyle bir şey var. Buradaki parkurdan çıkacağız da diğer şeyin aha. Bir dakika, bu yüklenecek az sonra yani gelecek. Daha gelmedi. Şu beyaz şey geldiğinde şey yapacaksınız. Bir dakika. Hemen gelsin. Aha bakın. Geldi. Hop. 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 Ya kardeşim niye düşürüyorsun beni? Evet şimdi buradan çıkalım şöyle. Oho, oradan oraya gidecek. Heh, tamam geliyor. Allah korktum bir an düşeceğim diye. Neyse boş verin. Şimdi şu an hiç onların yaptığı hareketi yapmaya çalışmayacağım. Çünkü her an düşebilirim. Düşmek de hiç istemiyorum. Bakın.
Şu an kalbimi kırdılar. Lan 2 dakika bir yol vereceksiniz. Çok mu var sanki? 2 dakika bile almaz hatta. 2 dakika bir yol. Kesin ismimi gördüler. Türk olanlardan birisi. Sonra bana yer bırakmadılar. Ya ben onu şakasına yaptım. Ama adamlar gitmiş illa beni gıcıkına almış. Ya şaka anlamında yapmaya çalıştım ama olmadı. Ya kardeşim ne, insanlara karışmayın. Yol vereceksin 2 dakika. Hatta 2 dakika bile sürmez. Bak şu an oyun beni umursamıyor. Bir şey yapıyor. Düşüyor. Kardeşim ben şu an çok sinir oldum. Keşke bir özel sunucum olsa da buradaki insanları göstermese oyun. Ya bir yürü gidin ya. <laughs> Sonunda be. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi ikincisini aldık sanırsam. Bakayım şuradan. Aha bakın. O şapkayı aldık. O kıyafeti, o siyah şeyi umursamıyorum ben. 2 tane ya da 4 tane falan aldığınızda oyundan çıkın ve şöyle bakın avatar kısmına geldik. Burada kostümümüz, aha bakın aksesuarız ve işte gördüğünüz gibi şapkamız burada. Bundan bir tane daha bir şey alınıyordu sanki. Yani oy arabaya yok ya. Böyle. Bakın aksesuarız ismi yok. İşte de. Bakın, bunlardan bir tane daha alabiliyorduk galiba. Böyle değişik bir şey. Bir sonraki videomuzda da onu yaparız. Neyse hemen kapanışa geçelim. Neyse. Evet bugün de şu iki şeyin alımını gösterdim. Maalesef 3 tane alabiliyoruz. Bakın şunu çıkartayım hatta. Bakın böyle bir şey oldu ya. Şimdilik bunu umursamıyorum. Neyse. Free olduğu için zaten üzülmeyin. Yani Robux'umuz gitti falan demeyin. Çünkü free yani ne demek, bedava. Aldığınızda kullanmayabilirsiniz de kullanabilirsiniz de. Neyse. Yarın da başka bir şeyin çekilişini göstereceğim. Yani alınışını bedava olarak. Ondan sonraki videomuzda da bu yeşil tatlı şey nasıl alınır onu göstereceğim. Neyse. Hadi herkese bay bay.